Merhaba arkadaşlar, ben Emre, bugün sizlerle yeni bir yaratıcılığımızı konuşuyoruz bölümüne de hoş geldiniz. Yorumlara baktık, çok istendi bu serinin devamı, değil mi Alihan?
Evet.
Alihan da benden gizli yapmış bunları. Yani kendisi yapmamış, <laughs> görsellerden bakmış.
Yok bak şuna baktım. Google'den gördüm. Bunu da sonra ona benzeterek yaptım.
Yok bak, Google'dan buna bakmış. Sonra biraz böyle kopya çekmiş, bunu yapmış.
Bunun böyle şekli, bu şekli.
Tamam, hadi şimdi aşağı in de yapacaklarımızı yapalım.
Ne yapacağımızı da söyle.
Elmas kazma. Apple, ay, Apple <laughs> diyorum. Golden Apple ve bir tane su şişesi yapacağız arkadaşlar. Bula bula bunları bulduk ve bakın ne attık. Dı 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 dı, yürüyen uçan. Evet, bu bir eşek mi, insan mı, uçak mı belli değil. <laughs> Böyle.
Özenerek yaptık.
Yani özenerek yaptık bir de. Şimdi gel de hemen başlayalım.
Tamam. Şimdi nereye yapalım? Önce hangisini yapalım?
Kazma yapalım. İlk bende çünkü o var.
Tamam, ilk kazma yapalım.
Şimdi bak.
Sen bir bak gel şuraya yapalım. Şurası çok boş.
Tamam.
Şimdi yapmaya başlayalım.
Bana tahta lazım.
Bize de.
Tahta. Tamam, ben tahtayla bir de elmas blokla yapacağım ben. Daha başka bir şey almayacağım. Bakalım. Sen oraya yap, ben daha uzağa yapayım.
Hop.
Şimdi bakayım elmas blok alayım da.
Dur, yanlış oldu. Hop hop.
Yere doğru değil oğlum, yukarı doğru yapalım.
Yere doğru olma.
Niye?
Öyle şimdi 2 saat uğraşamam ona.
Şimdi ben bir şey yapacağım, bekle.
Dur şunu al. Şunu koy.
Ben böyle bakarak yapmaya üşeniyorum. Kaç blok? 2, 3,
Ben sallıyorum şu an. Dur. Aa dur.
9.
Şimdi bu Minecraft'a göre yapılması çok zor.
Yo, ben buradan yapıyorum.
Kan kazması biraz şey. Sana göre kolay olacak ama bana yerde zor. Hop. Şimdi bakalım. Şimdi bu öyle durursa ben 2 saat böyle ona bakacağım şimdi, dur. Seni kır. Şimdi şuna şöyle şöyle yaparsak. Şuna şuna şöyle yaparsak. Nasıl yaptım ben onu? Dur hemen bakmalıyım. Böyle. Hop. Dur hop. Ay koyduğum yere tüküreyim. Bu anne biraz konuş.
Ne diyeyim mesela?
Ne diyeyim mesela. Evet. Süper Türkçe. Ben niye yerde yaptım?
Leş gibi zor ya. Dur. Şunu kıralım. Bunu kıralım. Bunu kırıp da şunu koyalım. Buna şöyle, şöyle yapalım. Buna böyle yapalım. <laughs> Bu ne lan?
<laughs> Ama sen ne yaptın?
Benim çok kötü oldu.
Ben bakarak yapıyorum.
Demek ki bakmayınca böyle oluyormuş. Ben hala bakmıyorum. Bu ne lan? <laughs> Neye benzedi lan bu? Dur. Ha doğru. Dur. Doğru lan. Şunu şöyle yapacağız. Ondan sonra bunu böyle yapacağız. Şimdi çözdüm.
Asırlar sonra.
Hala çözemedim. Abi bu neye benzedi?
<laughs> Bu ne oğlum? Niye bu kadar yamuk?
Ne bileyim niye bu kadar yamuk. Dur. Ortasını bulamadım ki. <laughs> Abi çok kötü bu ya. Zor. Ne yapıyorum ben? Nasıl yaptım onu? Dur. Böyleyse. Buradan bir tane gelecek. Bunu kıracağım.
Benim bitti.
Tabii seninkisi kolay.
<laughs> Sen ne yapıyorsun? Ben ne yapıyorum? İkimiz elmas kazma yapmıyor muyuz?
Ama sen yukarıdan yapıyorsun. Aradaki fark daha belli.
Seninki daha kolay oluyor.
Emin misin? Yiyorsa buradan yap.
Ben yer kaplamak istemiyorum.
Ya. He he. Yapacağım. Bana ne? Atarlandım.
Bana bakarak yap bari.
Nasıl yaptım ben onu? Dur. Buna değil.
Dur bekle, burası şey oldu, yanlış oldu. Hah, şimdi benimki bitti. O zaman ben sıradakine geçeyim istiyorsan.
Hayır. Aynı anda başlayacağız.
Kazma bitti, onu atabilirim.
Benim işim şey ne ya? Tamam. Heh.
Bak yap, buraya yaptığın şeyin aynısını buraya da yap. Ve aynısını yaptın. Şu çubuk çok yan koy. Bak göstereyim sana nasıl yaptın.
Sen onlar yaptın o. Ben bunu yapana kadar.
Bak.
Mesela buna uğraşana kadar ömrüm bitti.
Açık. Ay.
<laughs> Salla.
Al bunu sal, tamam. <laughs> Diğerine geçelim. Abi Golden Apple çok zor ya.
Bek. Senin için.
Şimdi göreceğiz onu.
Bekle bekle. Aynı anda başlayacağız.
Ben blokları alayım.
Bakarak mı yapacağız?
Yok, bakmayarak. Sadece şey. Nereye koyuyor? <laughs> Oraya değil ha. Buraya mı yapalım?
Nereye?
Tamam oraya yapalım. Aldı.
Sadece yün gerekiyor.
Yün, ben altın bloğu alacağım.
Aynen, altın blok gerekiyor.
Yeşil, yün,
Bir de gri. Kahverengi.
kahverengi ürün.
Altın elma yapıyoruz ha.
Tamam. Kahverengi şey var ya. Tam başla.
Tamam başla.
Abi çok zor ha.
Ben yapamayacağım.
Bak o zaman.
<laughs> Bakmayarak yapmaya çalışacağım. İnat değil mi lan? Senin adına bakmayarak yapacağım. Hop. Ben bunu niye kahverengiden yapıyorum? Olsun boş ver. Bir. Tamam. Lan onu niye oraya koydum ben? Heh.
Benim çok büyük sıkıntı var bende.
Bende de.
Çünkü benim yan tarafım.
Ha tamam buldum ben.
Oğlum benim yan tarafım şey. Yan tarafımda şey var, ben kıracağım.
Ben yaptım.
Tamam ben de yapıyorum.
Ben içini dolduruyorum şu an.
Aferin sana.
Aferin bana. Doldur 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 doldur. An kafam sıkıştı. Kafam yanıyor anne. <laughs> Biliyor musun onu?
Biliyorum.
<laughs> Çık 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 çık. Şimdi ben dal yapma aşamasındayım. <laughs> Dal yapma. Vay be, dal yapma. Dur tam ortası buradaysa. Abi çok zor ama bunun dalı. Nasıl yapacağız?
En kolay darlı lan.
Bana göre zor. Ha.
Dedim altın blok koyması yasak.
Kim?
Altın blok koyulması yasak sandım. Banlı eşya olabilir yani. Bu serverin kötü özelliği o. Her şey banlı diyebiliriz.
Olmadı benim şey.
Benimki oldu.
Dur lan, doğru lan dur. Çık, dur ben de yapıyorum dur. Ben bitirdim.
Bitti.
Biz farklı Golden Apple mı yaptık?
Yo ben normal.
Abi benim texture pack.
Aza.
Ya olsun yine de oldu.
<laughs> Bu ne?
Benimki normal elmaya benziyordu.
<laughs> Şimdi sırada ne? XP Battle.
XPD su şişesi.
Ha, şey, su şişesi.
Su şişesi.
Su şişesi.
Olsun bak Golden'dan normal geçtik, güzel oldu. <laughs> A aldık.
<laughs> Sen B aldın.
Hayır ben A aldım. Texture pack'üme göre.
Tamam, ben şişeyi de buraya yapacağım.
Oraya mı yapacağım? Ben de o zaman şuraya yapayım.
Buna sadece yün gerekiyor. Şimdi mavi.
Bak aynı anda başlayacağız ha.
Tamam bekle.
Yün. Bir.
Bekle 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 bekle, daha ben hazır değilim.
Yok yok.
Eşya.
Yün, bir dedim ya, birinci eşyayı aldım. Aa, bunda yine texture pack var. Yok.
Ya kapat o zaman teksti bek.
Olsun boş. Hiç ama aynıdır büyük ihtimalle. Orası da boşluk. Boşluğa da boşluk koy. <laughs> Başlıyorum.
Başla.
Tamam.
Bir. Dın dın. <laughs> Alihan matematik zekasını kullanıyordu. Çok garipti. <laughs> Sen daha. Abi ben yapamadım. Abi. Kır kır kır.
Ne oldu?
Dur. Tam şimdi olacak. Ben full kırdım her şeyimi.
Niye?
İyi. Öyle olsun Ali. Ben sana kırık.
Niye kırdın?
Zevkimiz.
Evet.
Hayır. Ben şimdi çok mu yaptım? Yok yok, iyi yapmışım. Hop hop. Ne kadar manyak bir şey. <laughs> Hop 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 hop. Hop buradan. Sen yaptın mı lan? Ana adam yapmış beyler. Adam yapmış. Ben hala yapım aşamasındayım. Yapım aşamasında. Dur yanlış yere koydum bunu herhalde.
Tamam benim bitti.
Benim hala bitmedi, bekle. Tam ya dolduruyormuş, böyle dolduruyormuş.
Sen nerede yapıyorsun?
Seninkisi böyle değil mi?
Aynen böyle. Seninki fazla ince oldu.
Çıkan benim tek pek böyle gösteriyor.
Texture Pack niye kullanıyorsun ki?
Zevkin misin? Çıkar mısın önüne?
Ben seni bekliyorum.
Bekle. Ben böyle şeyler uğraşmadığım için biraz yavaş. Evet, 2 saat bekleme zaman. Ben bu arada izleyenler
Like daha da çok istiyorsalar yorum ve bunların hepsini görmek istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Ben bitirdim. Yok, bitirmedim. Pardon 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 pardon. Bitti, şimdi bitti.
Video kaç dakika oldu? Ona göre bir tane daha bir şey yaparız.
13 dakika oldu. O zaman zaten iki video yükleyecektim. O zaman bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar.
Gel eve çıkalım bitirelim.
Aynen, bugünkü videomuz bu kadardı. O zaman evde bitirelim. Bu arada Alihan'ın yaptıklarını göstereyim size. O sırada.
Gösterdin ya.
Yok, pek göstermedim. Burada küçük bir ev yapmış. Evin içinde bir hıyar yok.
Balık şey balık değil balık.
Ha, balıkçı. Su koysa, ha, su koyulmuyor. O zaman gel yine aynı yerde bitirelim. Hop. Hop yattım. O zaman arkadaşlar bunun devamı için like ve yorumlara daha da fazla istiyorsunuz, daha da fazla istiyorsunuz yazabilirsiniz, değil mi Alihan?
Evet.
O zaman arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.